Bir internet abonesi internet erişim sorunu yaşıyorsa, aşağıdaki adımları izleyerek sorunun kaynağını tespit edip çözmeye çalışabilir. Modem ve yönlendirici kontrolü. Modem ve yönlendiricinin bağlantılarını kontrol edin. Kablo bağlantıları düzgün ve sıkı mı? Yoksa gevşek mi? Modemi ve yönlendiriciyi kapatın, birkaç saniye bekleyin ve tekrar açın döndür. İnternet servis sağlayıcıyı arayın. Sorun devam ederse internet servis sağlayıcınızın müşteri hizmetlerine başvurun. Sistemlerinde bir sorun olup olmadığını kontrol edebilir ve size talimat verebilirler. Müşteri hizmetleriyle iletişime geçin. İnternet servis sağlayıcınızın müşteri hizmetleriyle iletişime geçin. Sorununuzu anlatın ve destek isteyin. Müşteri hizmetleri sorununuzu teşhis etmeniz ve çözmeniz için size rehberlik edebilir. D N S ayarlarını kontrol edin. Bilgisayarınızdaki veya cihazınızdaki D N S ayarlarını kontrol edin. Genellikle otomatik olarak alınan D N S ayarlarını kullanabilirsiniz. Ancak sorun yaşıyorsanız I S P'niz tarafından sağlanan D N S adreslerini manuel olarak ayarlamayı deneyin. Bağlantı testi. Bilgisayarınızda veya cihazınızda bir bağlantı testi yapın mı? Bu, internet bağlantınızın hızını ve kararlılığını değerlendirmenize yardımcı olabilir. Modem güncellemeleri, modeminiz için güncellenmiş yazılım veya donanım yazılımı olup olmadığını kontrol edin. Bir güncelleme mevcutsa modeminizi güncelleyin. Kablolu bağlantı, Wi-Fi kullanıyorsanız bilgisayarınızı veya cihazınızı kablo aracılığıyla doğrudan modeme bağlamayı deneyin. Wi-Fi sinyal sorunlarından kaynaklanan bağlantı kayıplarını test edeceksiniz. Diğer cihazları kontrol edin. Ev ağınızı paylaşıyorsanız diğer cihazları da kontrol edin. Belki sorunu başka bir cihazda yaşıyorsanız sorunun kaynağını daha iyi tespit edebilirsiniz. Bu adımlar sorununuzu çözmezse internet servis sağlayıcınızın müşteri hizmetleriyle tekrar iletişime geçmeli ve onlardan daha fazla yardım istemelisiniz. Genellikle uzaktan teşhis ve destek sağlama yeteneğine sahiptirler.